Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Savaşçı adlı arkadaşım var. Bu video çarşamba günü çekiliyor ama perşembe günü yayınlanacak. İnşallah bu videoları beğenirsiniz. Arkadaşlar sen mi görüyorsunuz? Zaten bir sürü videom var. Oradan bilirsiniz video şeylerimi, karakterlerimi. Arkadaş sekiz bin kupa daha yeni oldu. Ee, yirmi beş gün önce hesabını açtı. Abi amma hızlı kuruyor, kupa kasıyor ya. Şimdi bu videoda sekiz bin sekiz yüz kupa olacağız. Savaş kutuları açacağız. Şimdi bir maç atalım. kırk elmasım var görüyorsunuz. Senin aksesuarı dükkana geldiği zaman hemen satın alacağım. Senin aksesuarını çünkü çok seviyorum. Bugünkü videomda güzel içerikler yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Sandy ile oynuyorum. O da Emz'le oynuyor. Bu hafta da Emz çıkar gibi geliyor da. Sandy de iyi aslında bu haritada. Ben kullanmayı seviyorum yani. Oradaki onları aldırmamalıyız. İşte vuruşunu yaptı. Abicim içimden geçtiler. İçimizden geçtiler ya. Olsun. Sıkıntı yok ya. Şuna bir savaşçı önereyim. Ne alsın? Rosa alsın, Rosa. Ben de Rico mu alsam? Hadi bir el daha gire bir el girelim. Şurada bir iki kutu açalım yeter bize. Kapatmayacağım bu videoyu, uzun olacak. Yani on üç dakikalık. Zaten uzun videolarımız öyle oluyor. Arkadaşlar soruyorum. Minecraft videolarına başlayalım mı? Size soruyorum bunu. Geçin bak. elli lira. Ben buradan kaçar. Kobara. elli. Bu videoda amma gıcık çıktı ya. Allah'ım be. Dal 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 dal. Bu haritaya en iyisi Shelly oynayayım. Yok Shelly değil. Hepsi de yüksek rütbe ya. Allah'ım ya. Şunu bir yükseltelim. Yükseltmeyelim olmaz. bin yirmi paramız var zaten. Az.
O M G ben Rosa'yı alıyorum. Ben Rosa'yla iyi oynuyorum. <laughs> Pek kasmadım ama iyi de iyi oynuyor. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yapışım bütün karakterlerimi yirmi rütbe yaptım. Şimdi şunları alabilirsem. Hepsini aynı anda vurdum lan. İyi oldu bak. Ortaya aldık ya. Sıkıntı yok. Adamlar bizden korkuyor. Orada bir kart alacağız. Orada bir kol. Şurada bir dinamit. Çok iyiymiş lan. O koltuğunu aldırırsak ölürüm. Canımı biraz toparlayayım da. Lan o ne lan? Bildiğin orada pusmuşlar. İkisi daha eksik. Bunlar çok iyi oldu. Orada hemen kapıştık. Biz de oraya bir dalış yapalım. Maçta bitirelim ya. Ama kolay bir maçtı ya. Çok güzel oynadık ya. Hadi bir el daha. İyi oldu bu maç. Bir el daha oynayalım. Bir kutu açarız bu videoda fazladan. Savaş kutusu olarak bir tane açarız. İnşallah karakter falan çıkar da. E, sen çıkardın. Oranım sıfır on hala. Çok yük, düşük değil. sıfır üçe düşürdüm oranımı. sıfır ona çıktı yine. Supercell. <laughs> Gene montaj oldum. Artık ben de Brawl Stars'ta Supercell diyeceğim. Oha. Ama Supercell'miş ya. Orada şey olmasa o şeyler belki kurtuluruz. Ömer Erkut. Şu an hiç onlarla uğraşamam. Evet. İşte iyi gidiyoruz. Ortada niye kutu yok ya? Biraz tehlikeli de orada.
Şimdi buradan bir bakacağım. Öldürdüm, kendimi öldürdüm ya. Lan abicim bu ne la? Bu ne la? Bu video hiç güzel olmadı. Arkadaşlar olmadı. İyi güzel değiliz. Hiç güzel değiliz. Bu videoda sekiz bin sekiz yüz kupa yaparsak bana artık yuh kendime diyeceğim. Çünkü çok iyi oynadık ya. Güzel bir sevdiğim bir karakter istiyorum. Değil. Nasıl oynuyor? Nasıl oynuyorum ben de? Böyle bir kutu açarız bu videoda ya. Hadi açarız kutuyu açarız. Böyle iyi. Tıs tıs geri yanımlarda, yürüyorum yollarda. Nita'yı aldım be. Ortaya aldık galiba. Tamam, orta bizim. Hı. Arkadaşlar çok büyük kapışma çıktı. Ben oradan bir şeyler yapabilirsem çok güzel olur. Bak bak hepsini çaldım vallahi. Vallahi hepsini çaldım. Çaldım, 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 sıra bülbül sıra. Lan abicim uçtum havaya ya. Uçtum havaya. Bu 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 uçtum be. Be. El koy, el koy. Aldık maçı, aldık maçı, aldık, böyle oynayalım işte, böyle. Nita. Nito. Oh, bir kutu. Hadi arkadaşlar sizin için açıyorum. Bunu sizin için açıyorum. Bakmıyorum. Sancıya geldi bari. Ağlamak, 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 ağlamak. Kırktaşa kendini on seviye yap deseler yaparım. <laughs> Şuradan şöyle bir alalım şunu. Hop, gel keyfin gel. Ortayı da alabilirsen. Oha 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 oha. Bir aynı anda tuttuk. Bayağı vurdu. Ben içinden geçtiler. Sen şu onları alt tut. Onları alt tut. Pıs pıs. Ona gitme. Ona gitme. Ona dondur dondur onu dondur. Dondur onu. Max midir, Aks midir, Kaks midir anlamadım bir türlü. Yine mi ulti? Bu sefer benim içimden geçiyorlar da benim içimden geçtiler. Bu sefer kötü oynadı. O gelmese dört takım. Çok atarlarmış bunlara. Biz bunlara bildiğin kaynak verdik ya. Bildiğin kaynak. Ben şöyle onu almam o alır. Sen alsa daha iyi olur. Oha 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 dokuzluk bu. on üç. Tek yedik. Eyvahümme eyvahümme eyvahümme. Lan dibine bir Piper girdi. Vallahi Piper beni kurtarmış olabilir. Vurma Piper. Vurma vurma vurma. Yes be. Lan aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? Yok artık LeBron James. Aldık vallahi aldık ya. Oha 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 oha. Yok artık. Yok artık ya. Yok artık. Yok bize. Galiba sekiz bin sekiz yüz hedefimizi de alıyoruz bu maç. Hadi abicim, hadi abicim. Bu sekiz bin sekiz yüz olalım. Şu videoyu güzel kapatalım ya. Başı kötü. Sonlar çok güzel bir video oldu. Çok vurdum. Sabit kal ya. Böyle olmasa gitti. Sevmiyorum seni abicim. Hileci Sprout. Hileci bize de olsa bir tane. Oh gel keyfim gel. Öldü. Geber işte. Fabaki midir? Fatma değil midir? Fatma. Güzelmiş lan. Güzelmiş. Beğendim. Uçuruma girdi bir de uçuruma. Fat Dondur onu. Hayır. Eyvah, öldü. Artı iki ver. Bize artı iki ver kardeş. Bir ne ya? Ama ya. Bir kupa mı? Bir kupa ne ya? <laughs> Hadi bir son maç daha. Hadi bir son maç daha. Üçüncü oluyorum. Geliyoruz. Kardeşler. Üçüncü. Pus, pus, pus. Hadi abi. Bir üçüncülük. Hadi bir üç kişi kalsın artık. Üç takım kal artık. Bum. Yok artık, orada bir savaş çıktı. Üç takım kaldı galiba. Orada kim kazanırsa üç takım kalır artık. Kalır body olurduk ya. Çok da uzadı video. Çok da uzadı ya. Uzama. Uzama. Yeter bu kadar. Yarının videosunu bayağı keyifli izlersiniz artık. Tamamdır, gaza gel oturayım. Gaza. Gaza gaza gaza. Gaza gaza gaza. Gaza gaza gaza. Tamam, o da gaza öldürdü kendisini. Tamam, güzel. Lan öl ya. Öl. Heh, öldü, tamam güzel. Güzel. Arkadaşlar sekiz bin sekiz yüz kupa olduk. Arkadaşlar sekiz bin sekiz yüz. Tamam, çevrim dışı tamamdır.